Şu insanlar şu ara çok soru soruyorlar. Sordukları soru da şu şekilde cereyan ediyor. Uğur abi, aklımdan Allah'a küfür edilen küfürler geçiyor. Yani sürekli olarak Allah'a küfrediyorum, peygambere küfrediyorum, zihnimde kutsal şeylere küfrediyorum. Ama bu halden de hiç memnun değilim. Ya ben münafık mı oldum, kafir mi oldum, bu durum nedir? Kafayı yiyeceğim diye mesajlar geliyor. Bunlarla alakalı Said Nursi Hazretleri'nin bir dersi var. O dersi okuyalım. Onun anlatmış olduğu o Kur'ani ve hadisi çizgide bir şeyler öğrenelim ki bu durum neymiş, nereden kaynaklanıyormuş bizim zihnimize gelen bu düşünceler ve bu düşüncelerin hükmü neymiş? Yani bizi günaha sokuyor mu veya dinden çıkartıyor mu, bizi münafık yapıyor mu? Bunu öğrenelim inşallah. Şeytanın en tehlikeli bir desisesi şudur ki, şeytan kim? Düşman. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir imtihan için bize musallat ettiği, bizim istidatlarımızın ortaya çıkması, iyi insan, kötü insan kim, bunun belirlenmesi için bizim istidatlarımızı ortaya çıkaran bir varlık. Şeytan melek değildir bu arada Ömer kardeşim. Nedir şeytan? Cin. Yani bazıları diyor yani melekler hani itaat ediyorlardı diye. Şeytan melek değildir. Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Şeytanın en tehlikeli bir desisesi, hilesi, yani insanları Allah'tan uzaklaştırmak için kullandığı tuzaklardan bir tanesi şudur ki, bazı hassas ve safi kalp insanlara, safi kalp ne demek? Biz temiz kalpli diyoruz. Değil mi? Temiz kalpli insanlar. Yani böyle en ufacık bir sözden reaksiyon verip üzülen hassas ruhlar. Bunlara tahayyülü küfriyi, bu cümlelere çok dikkat edin. Tahayyülü küfri ne demek? Küfür, inkar demek. Yani bizim günlük hayatta kullandığımız küfür değil. Küfür, inkar etmek, Allah'ı inkar etmek. Tahayyül ne demek? Hayal etmek. Bu insanlara tahayyülü küfriyi, yani Allah'ı inkar etmek, peygamberi inkar etmek veya kutsal şeyleri inkar etmek şeklindeki ne yapıyormuş? Bu hayali tasdiki küfür ile karıştırıyor. Yani ben şimdi hayalimden düşünüyorum, ya Allah yok. Düşündüm ya bunu hayalen. Ulan gittik işte bak dinden çıktık. İşte bak imansız oldum. Çünkü ben ne dedim zihnimden? Allah yok dedim. Peki bu nerede oldu? Nerede gerçekleşti bu olay? Hayalimde. Peki gerçekten ben Allah'ın olmadığını tasdikledim mi dilimle, kalbimle? Hayır. Sadece hayalimden böyle bir söz belirdi. Şeytan da ne yapıyormuş? Bazı hassas insanlara bunu karıştırıyor. Hayalinden geçtiği an sen dinden çıktın diyor. Tasavvuru dalaleti, dikkat edin, dalalet ne demektir? Sapık görüşler, sapık düşünceler demek. Tasavvur ne demek? Tahayyülün dışında düşünmek demek. Tahayyül, hayal, tasavvur, Düşünmek. Tasavvuru dalaleti, yani sapıkça bir düşünceyi dalaletin tasdiki suretinde gösteriyor. Siz düşündünüz, hayal değil bakın. Düşündünüz, sapıkça bir şey, yanlış bir şey düşündünüz. Şeytan gelip yine size ne diyor? İşte bak, şerefsize bak. Bir de kalkıp namaz kılıyor. Senin şu düşündüklerini ben düşünmem ya diyor. Sen diyorsun ki doğru lan. Hakikaten ben bozulmuşum yani. Değil mi yani? Böyle böyle de olmaz ki yani. Gösteriyor ve mukaddes zatlar ve münezzeh temiz şeyler hakkında gayet çirkin hatıraları hayaline gösteriyor. O esnada senin aklını, hayaline, senin o anda bulunduğun o kutsi ruh haletini bozmak için saçma sapan, çirkin, pis görüntüleri de seni ne yapıyor? Zihnine getiriyor. Ya düşünce şeklinde ya hayal şeklinde. Biz de bununla muhatap oluyoruz. Dikkat edin. Ve o biçare hassas adam bu durumdan kendini dalalet ve küfür içine, yani bir sapıklık ve Allah'ı inkar, peygamberi inkar, ahireti inkar şeklinde bir imana düştüğünü tevehhüm edip imandaki, yani bu zamana kadar inandığı Allah'a, peygamber, ahirete inancındaki o sarsılmaz imanının ortadan kalktığına ve artık imansız olduğunu düşünür. Ve yese ümitsizliğe düşer. Ne der? Ya benden adam olmaz. Ben hakikaten çok iğrenç bir insanım. Az önce Allah'la alakalı ne kadar kötü şeyler düşündüm. Peygamberle alakalı, onun ailesiyle alakalı ne kadar kötü şeyler düşündüm. Ya bu rezillik, bu pislik, bu sapıklık benim şunu gösteriyor ki imanım yok. Ben ya münafık oldum ya kafir oldum. Benim sonum cehennemliktir diye düşünmeye başlar. Çünkü şeytan bunu sürekli onun zihninde ne yapar? İşlettirir. O yeis de şeytana maskar olur. Şeytan da bunu yandan seyreder. <laughs> Lan herife bak ya. İki tane görüntü, iki tane fikrimi söyledim. Mal herif kendisi bunları düşünüyor zannetti der. Şeytan hakikaten böyle diyor arkadaşlar. Daha kötülerini diyor da ben söylemiyorum. Şeytan hem yesini hem ümitsizliğini hem o zayıf damarını, yani o şeylerle meşgul olmak hassasiyetini, hem o iltibasını, iltibas neydi? Karıştırmaktı. Neyi karıştırıyordu? Hayali gerçekle, düşünceyi gerçekle karıştırmasını çok işlettirir. Sürekli ona üfler kalpten, lümme-i şeytaniyeden sürekli. Sen rezil bir adamsın. Bu ne ya? Böyle görüntüler, böyle şeyler düşünür mü? Sen yaratıcın için böyle şeyler aklına getiriyorsan sen kendine nasıl imanlıyım diyebiliyorsun? Bu ne kadar kötü bir halettir diye içinden bir ses. Bu sefer bu adam çıldırmak derecesine geliyor. Çünkü imanıyla ters bir durum, kalbi rahatsız oluyor, üzülüyor, sinirleri bozuluyor, ruh dünyası darma duman oluyor. Ya divane olur bu adam, aklını kaybeder.
Çok enteresan. Bununla meşgul olmaktan aklını kaybeder veyahut her çibat abat der. Bizdeki karşılığı ne? Battı balık yan gider. Falan benden sonra. Ben arkadaşım her tarafta saçma sapan şeyler düşünüyorum. Aklıma bin tane mevzu geliyor. Namaza duruyorum. Namazda bile bir elli bin tane şey pislik aklıma geliyor. Bu ne ya? Böyle olacağını olmasın daha iyi ya. Benim demek ki sonum cehennem yani. Bırakır tamamen işi. Şeytanın bu desisesinin mahiyeti aslında, yani şeytanın bu hilesi aslında çok esassız. Peki bir insan olarak bizler niye böyle bu şeytanın bu hilesine, tuzağına düşüyoruz? Bilgisizlikten. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirdiği bu konudaki hadisleri bilmemekten. Yani cehaletten dolayı şeytan bizi ne yapıyor? Yakalıyor. Biz çünkü o düşünceleri, o hayalleri günah zannediyoruz. Yanlış zannediyoruz. Birazdan öğreneceğiz. Şöyle ki, nasıl ki, bakın bir iki örnek. Şeytanın bizim hayalimize ve düşüncemize getirmiş olduğu o görüntüler, kötü düşüncelerin hükmünü şu iki misalle anlayacağız. Nasıl ki aynadaki yılanın sureti ısırmaz. Isırır mı? Düşünün, aynada bir yılan sureti var, ısırır mı? Bunu şöyle düşünün. Mesela benim arkamda bir sinema ekranı düşünün. Bir televizyon ekranı düşünün. Aynadır değil mi bu? Peki Eşref, orada bir yılan olsa beni buradan ısırır mı? Isırmaz. Peki arkamdaki o aynada, ekranda ateş olsa beni yakar mı? Yakmaz. Veya arkamda pis bir görüntü olsa bu pis görüntü beni pisletir mi? Güzel. Öyle de, şimdi dikkat edin, bu misalleri anladık. Öyle de hayal ve fikir aynasında. Bizim ne varmış burada? Aynı buradaki gibi bir ne varmış bizim zihnimizde? Ayna var. Hayal ve fikir aynamızda küfriyatın, yani inkara ait sözlerin ve düşüncelerin, şirkin, Allah'a ortak koşmanın akisleri, görüntüleri, fikirleri, düşünceleri, dalaletin, sapıklığın gölgeleri ve şetimli, pis, çirkin, küfürlü sözlerin hayalleri vardır. Ama senin bu görüntüler, bu düşünceler, bu fikirler itikadını, imanını bozmaz. İmanına da hiçbir zararı yoktur.
Aynadaki ateşin yakmadığı, yılanın ısırmadığı, pisliğin bana bulaşmadığı gibi burada ne geçerse geçsin fikrinizde, hayalinizde, düşüncenizde sizin imanınıza hiçbir zararı yoktur. Hürmetli edebi de kırmaz. Yani Allah'a karşı imanınızın gereği olan bir yaratıcıya gösterdiğiniz kulluk hürmetini de kırmaz buradaki düşünceler, hayaller. Çünkü meşhur bir kaidedir ki tahayyülü şetim, yani kötü sözleri hayal etmek şetim kötü olmadığı gibi tahayyülü küfür, bir inkarı hayal etmek dahi küfür değil ve tasavvur dalalet, sapıkça bir şey düşünmek de dalalet, sapıklık değildir. Buraya kadar anladık mı? Şimdi bir iki misal daha vereceğim arkadaşlar. Oradan sonra bu mesele zihnimizde çözülecek. Şeytanın bu hilesinden artık kurtulacağız. Hiçbir şekilde bu mevzuları önemsemeyeceğiz. Bakın ne diyor? Hem bazen şeytan kalp üstündeki lümmesi cihetiyle Cenab-ı Hak ona izin verdiği bir bizimle irtibat kurduğu bir yer var. Neymiş oranın ismi? Lümme-i şeytaniye. Oradan bize sesleniyor. Oradan bize bir şeyler söylüyor böyle içeriden. Ama o kadar içimizden, bizden ki biz onun sözlerini kendimizin sözleri zannediyoruz. O kadar yakın yani. Ben düşündüm diyorsun. Ben hayal ettim. Cenab-ı Hak hakkında şeytan fena sözler söyler. Bak kim söylüyor? Şeytan. İçimizden o lümme-i şeytandan fena kötü sözler söylüyor. Peygamberimiz hakkında kötü sözler söylüyor. O adam zanneder ki bu sözler sizin zihnine geliyor ya, hemen ekrana yansıyor. Onun kalbi, o adam zanneder ki onun kalbi bozulmuş. Böyle söylüyor. Ne düşünürsünüz aklınıza böyle geldiği zaman? Mutlaka yaşıyorsunuz vardınız içinizde. Ulan ne pis bir adamım ya. Ne dedim az önce ben ya? Allah hakkında şu söylediğime bak ya. Bak peygamberim için düşündüğüme bak ya, inanamıyorum ya der. Müthiş bir moral bozukluğu yaşar. Yaşıyor değil mi bunu insanlar? Peki bakın bu moral bozukluğu, bu üzüntü, aslında bu perişaniyet neyi gösteriyormuş? Titriyor o adam. Halbuki onun titremesi ve korkması ve ademi rızası delildir ki o sözler o kişinin kalbinden gelmiyor. Kendi fikirleri değil. Bunun için üzülüyorsunuz. Üzüntünüz, sıkıntınız, o iç yaşadığınız daralma sizin sözlerinizin olmadığının zaten açık bir delili.
Belki lümme-i şeytaniden geliyor veya şeytan tarafından ihtar, hatırlatılıyor ve tahayyül ediliyor, hayal ettiriliyor. Şeytanın yapmış olduğu iş ne? Tamamen bir kafa karışıklığı oluşturup, insanı ümitsizliğe düşürüp, o insanın Allah'la bağlantısını, namazla bağlantısını, Kur'an'la, İslami konularla bağlantısını kesmek. Neden? Çünkü hep onlarla ilgili olumsuz şeyleri getiriyor ki uzaklaştırsın seni. Şimdi çok dikkat edin şuraya, bakın ne diyor. O vakit şeytan o adama telkin eder ki, verdi ya Allah'la alakalı, peygamberle, Kur'an'la alakalı kötü düşünce fikirler. Senin istidadın, şeytan söylüyor. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Senin istidadın imana muvafık değil. Bence senin kalbin mühürlenmiş. Çünkü bu kadar kötü düşünmeyi normalde bir Müslüman yapmaz. Bak Müslümanlar ne kadar güzel namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, Kabe'de tavaf yapıyorlar. Sen bir de kendine bak. Nasıl rezilsin? Nasıl pislik bir düşünceye sahipsin? Bence sen Kur'an'da belirtilen kalbi mühürlenmiş olanlardansın. E o da hassas kalp. Ah öyle mi? Bak içimden de bu ses geldi. Evet ben gerçekten oyum herhalde. Ben kalbim mühürlendi, ben münafık oldum, kafir oldum. Ben artık kurtulamayacağım diye böyle ihtiyarsız batıl şeylere giriyorsun diye şeytanın bu fikriyle. Demek senin kaderin, şeytan söylüyor, seni şekavete, cehenneme mahkum etmiş. Senin kaderinde var bu. Hiç kurtuluşun yok. Dedikçe o artık böyle dünyasında bunalımlar geçiriyor, değil mi? Depresyona, psikologlara, artık hepten bırakayım bu işleri diyor. Bıraktığı zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O adam namazı, orucu, İslami yaşantıyı, Kur'an okumayı bırakınca bir rahatlama geliyor. Küfür gitti, Kur'an gitti, olumsuz görüntülerin hepsi gitti, düşünceler gitti. Ulan bu, işte bu ya. Bu yani bak ben uzak durursam kurtuluyorum deyip şeytan o vesveselerini ondan çektiği için o esnada bu da kendi bir sahte bir rahatlama hissediyor. Beyni, kafası, ruhu, kalbindeki o sahte rahatlamadan dolayı da bu sefer tamamen namazdan, Allah'tan, ahiretten, İslami bütün güzelliklerden uzak durmaya çalışıyor. O biçare adam yese düşüyor bu durumla ve helakete gidiyor. Tamamen hayatı perişan oluyor. Bakın ne diyor. Peki bu desiselere karşı ne yapacağız? Yani bu düşüncelere karşı ne yapacağız? Bir, istiaze ile Sırrı bu. Ne demek istiaze? Allah'a sığınacağız. Euzu besmele çekeceğiz. Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınırım diyeceğiz. Bir. İkincisi ise hiç ehemmiyet vermeyeceğiz bu düşüncelere. Ne gelirse gelsin zihninize. Ne olursa olsun. Niye ehemmiyet vermeyeceğiz? Çünkü günah değil. Çünkü bundan dolayı mesul değilsiniz. Çünkü Allah sizin hayalinizden ve düşüncelerinizden geçen hiçbir şeyden dolayı sizi cezalandırmayacak. Mesul değilsiniz. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Ümmetim için, ümmetim, Allah ümmetimin içinden geçen kötü şeylerle amel etmedikçe veya onu konuşmadıkça, yani başkasına anlatmadıkça, yani dilinden o düşünceler dışarı çıkmadıkça o şey yüzünden ümmetim asla hesaba çekilmeyecektir. Bu büyük müjde değil mi? Kafamız rahat etmez mi bununla? O tamam o zaman problem yok. Şeytan ne getirirse getirsin, hangi düşünceleri benim önüme getirirse getirsin, hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki diyebilirsiniz, peki abi biz iyi şeyler de düşünüyoruz. Hani dedik ya dersin başında, cehaletimizden, Kur'an'a ve peygambere tam manasıyla talebe olamadığımızdan, ümmet olamadığımızdan, kul olamadığımızdan, gönderilen Kur'an'ı, gönderilen peygamberin hadislerini okumadığımızdan aslında şeytanın bu hilelerine, tuzaklarına düşüyoruz. Bakın ne diyor peygamberimiz? Bir kimse bir iyilik yapmaya niyetlenir de, niyetlendiniz, birine yardım edeceksiniz, bir fakire, bir yere, bir insana, herhangi bir iyilik. Niyetlenir de yapamazsa, düşünce oluştu bizde. Ya şuna iyilik yapalım, oluştu. Yapamazsa Allah kendi katında o kimse için tam bir iyilik sevabı yazar. Kötü düşüncelerden bir günahımız, bir sorumluluğumuz yok. Ama iyi düşüncelerinizin neticesi amel olmasa dahi sevap var. Müthiş güzel bir şey. Müthiş büyük bir müjde. Devamına bakın. Eğer hem niyetlenir iyilik yapmaya, hem de o iyiliği yaparsa o zaman on iyilik sevabı yazar Cenab-ı Hak. Ve bu sevabı yedi yüze daha fazlasına kadar da Cenab-ı Hak rahmetiyle çıkartır. Bakın düşüncede kalsa bile iyiliğiniz mutlak suretle bunun mükafatını göreceksiniz. Ne olursa olsun. Peki sonucuna bakalım. Kötü şeyleri düşünce ne oluyor? Ve eğer fenalık yapmaya niyetlenirse, insan ondan vazgeçerse.
Mesela kafanızda mutlaka vardır yani. Hani ben şimdi keltoşum ya, ulan şunun kafaya şöyle bir arkadan yapıştırsam diye içinizden geçiyor olabilir bu. Ulan ne de patlar hani böyle diye. Değil mi? Keltoş ya nasıl patlar böyle şok diye. Hayır, o anda geçebilir. Dersten adaptasyonunuzu bozmak için şeytan bunu düşündürebilir size. Değil mi? Ulan ne patlardı böyle şok diye. İşte bu kötü düşünce zihninizden geçti ama yapmadınız. Eğer fenalık yapmaya niyetlenir de sonra vazgeçerse Allah onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Yani kötülüğü düşündünüz ama yapmadınız. Bundan dahi bir sevap kazanıyorsunuz. Eğer kötü işe hem niyetlenir hem de onu yaparsa, hem niyetini kurduk hem de yaptık, Allah o kimse için, dikkat edin, sadece bir günah yazar. Sevap on, günah bir. Şimdi soruyorum arkadaşlar. Bu Allah, bu Rabbimiz ya bu hal ve durumla bize apaçık sonsuz rahmetini göstermiyor mu? Ya zihninizden geçen güzel düşüncelere mükafat verip kötü düşünceleri cezalandırmayan bir Rabbiniz var. E ne demiş? Ne demiştik? İslamiyet'te hiçbir zorluk yoktur. Dinin teferruatın uygulanması hiçbir zorluk yoktur. Allah kullarına hiçbir zorlu bir şey söylememiştir. Hiç kimseye de kaldıramayacağı bir yükü yüklemez. İşte biz bunları öğrendikçe şeytanla olan mücadelemizde daha kuvvetli devam edeceğiz inşallah ve bu imtihanı kazananlardan olacağız. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber cennette kucaklaşacak olanların içinde olacağız inşallah.